Anladığım kadarıyla sen bana evlilik konuşması yaptın. Aranızda bunları konuşamayacak kadar bir mesafe varsa hala,
Dede.
bence başka sorularına hiç cevap arama.
Amanın oğlum, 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 güzel oğlum benim, güzel oğlum benim.
Neyse, gideyim artık.
Öpeyim ben bir.
Sen de yola çıkacaksın zaten.
Bir de şu yandan. Sen de dede öp.
Görüştüğümüze sevindim.
Oh, şunu da öp.
Ben de. İyi yolculuklar.
Ehe.
Teşekkür ederim.
Ne oldu lan?
Kendine iyi bak.
Ne diyor öyle duruyor?
Özgürlüğün tadını çıkar.
Niyetim o. Hoşça kal.
Aferin.
Hoşça kal.
Ve selamun aleyküm.
Aleykümselam, hoş geldin oğlum.
Sağ olasın, sağ olasın.
Ne diyorsun, nasılsın?
Hamdolsun. Sen öyle tatlı değilsin yani, onun kadar öyle aklına gelmesin hiç yani. He oğlum.
Dede.
He oğlum. Amanın dedesi gelmiş oğlumun. Güzel oğlumun dedesi gelmiş. Sarılak bakayım, gel bakayım, gel bakayım. Amanın, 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 amanın.
Ne diyorsun, nasılsın oğlum?
Çok şükür ama sen nasılsın?
İyiyim Allah'a şükür, bir yaramazlık yok.
Çok şükür. He oğlum. Amanın oğlum, amanın oğlum, amanın tatlı oğlum benim, tatlı oğlum benim. Ne kadar güzel bu çocuklar ya, maşallah ya. Amanın. Maşallah.